İlim nasıl artar? İlim okumakla artar. İlim dinlemekle artar. İlim düşünmekle artar. Üç şey. Okumakla, dinlemekle, düşünmekle. Birincisini çok iyi biliyoruz. Çok iyi bildirdiler bize. Çok iyi anlattılar. Oku oku oku, tamam. Öyle insan var. Günde üç saat kitap okuyor. Kaç saat düşünüyorsun? Bu sorudan bile bozulan ne kadar insan var biliyor musunuz? Günde diyor ben üç saat kitap okuyorum. Güzel, elini öpeyim. İyi de kaç saat düşünüyorsun? Tam tersi var. Günde üç saat düşünüyorum. Güzel. Kaç sayfa okuyorsun? Ya onu karıştırma. Olmadı. Kur'an-ı Kerim'i kaç defa bitirdin anlamıyla? Ya tam bitirmedim ama diyor. Sorsan alleme. Talebeleri var. Sohbet veriyor. Kaç defa bitirdin? Ya hiç bitirmedim ama çok yeri okudum. Böyle olmaz arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in anlamını, manasını kaç defa okuduğunu unutmuş olacak alim, ilim ehli adam. Hadis-i şerifler de öyle. Okuyacak, okuyacak, okuyacak. Ama yerine göre düşünmesi okumasından önce olacak. Yerine göre de dinlemesi okumasından önce olacak. Yerine göre de okuması dinlemesinden önce olacak. Bu duruma göre değişir. Ama öyle ilim ehli var. Okuyor, düşünüyor, dinlemiyor. Bunun adı nedir biliyor musunuz? Kibirli ilim. İnsan kimi dinler? Kendisinden üstte olan insanı dinler. İlime uğraşan insanlar içinizde var. Dikkat edin. Herkes dikkat etsin. Onlar daha bir dikkat etsin. Okumak çok güzel. Daha güzeli düşünmek. Ama eğer birilerini dinlemiyorsan, niye? Peygamber Efendimiz Cebrail'i dinliyordu. Allah'ı dinliyordu. Onun da öğretmeni, muallimi Cebrail Aleyhisselam'dı. Bir hoca, bir alim birisini dinlemiyorsa o kendini dinliyor demektir. O nefsektir. Kendi önünde eğiliyor demektir. Bize sakın şunu demesin. Hoca bir dakika. Benim tavana kadar kitaplığım var. E öyle diyor bazıları. Kitapları koyacak yerim yok. Ben kimi dinleyeyim? Sen kendi nefsi önünde eğilmişsin de haberin yok. Hiç kimseyi bulamıyorsan talebeni dinle, talebeni. Bir alim, bir ilim ehli talebesini dinlemezse, buralara çok dikkat edin. Talebesinden ders almazsa, talebesi onu öğretmezse o gerçek muttaki alim değildir. Bir ilim ehli talebesini dinlemezse, talebesinden ders almazsa, talebesi onu düzeltmezse o gerçek muttaki alim değildir. Kimseyi dinlemeyen nefsini dinler, şeytanını dinler, o alim olamaz. Alim adayı da olamaz. İstediği kadar bilsin, dağlar kadar bilgisi olsun. Her bilen alim değildir. Nice bilgili cahiller vardır. Nice bilgili cahiller vardır. Okuyacak, dinleyecek. Bazen dinlemesi okumasını bile geçecek. Bazen düşünmesi ikisini geçecek. Bazen okuması ikisini geçecek. Duruma göre. An olur çok okumak lazım. An olur çok düşünmek lazım. An olur çok dinlemek lazım.
İlim böyle artar. Başka? Bir de bunun bereketi var. Gelelim oraya. Bereket nasıl olur? Yaşamakla, yaymakla, takva ile. Not alanlar bunları yazsın. Yaşamakla, yaymakla, takva ile. Öyle alim var, hiçbir şey anlatmıyor. Gördüm, yaşadım, şahit oldum. Sorduğun zaman diyorlar ki gelsin sorsun bana diyor. Ne anlatacağım diyor. Bu gururdur, kibirdir, enaniyettir, üstten uçmaktır. Gelsin bana sorsun anlatayım ne demek? Senden önce gidiyor Google'a soruyor zaten. Yalan yanlış bilgileri alıyor. Anlatacak, yayacak, yaşayacak, takva olacak, doğruluk olacak, dürüstlük olacak, ihlas olacak. Bir ilim ehlinde, alimde, alim odayında. Kalbi olacak, eğilmiş olacak, cömert olacak. Cömert olmayan alim olamaz. Cömert olmayan alim olamaz. Takvalı olmayan alim olamaz. Faydalı olmayan alim olamaz. Yaymayan, anlatmayan alim olamaz. İki günü birbirine eşit olan alim olamaz. İlmi sevmeyen alim olamaz. Hayat listesinde yapılacaklar içerisinde en değerli ilim olmayan alim olamaz. Alimlik öyle üç kişiden beş kişiden daha fazla bildiğin zaman kendini bir şey zannetmek değil ki haşa. Alçak gönüllü olmayan alim olamaz. Tevazu sahibi olmayan alim olamaz. Kendisini eleştirmeyen, değersiz görmeyen, değersiz görmeyen, bir daha söylüyorum, değersiz görmeyen alim olamaz. Çocuklardan bile nasihat dinlemeyen alim olamaz. Elindekini avucundakini başka insanlarla paylaşmayan alim olamaz. Yüzü gülmeyen, mütebessim olmayan insan alim olamaz. Yüreği sevgi ve merhamet dolu olmayan alim olamaz. Nefsinin dürtülerine mağlup olan alim olamaz. Gayretli olmayan, iştiyaklı olmayan, çalışkan olmayan alim olamaz. Canını dişine takarak koşmayan alim olamaz. Zor işler bu işler. Zengin olmak için bile insanlar canını dişine takıyorlar, gecesini gündüzüne katıyorlar. Kanter içinde kalıyorlar yerine göre. Alim ahiret zenginidir, ahiret zengini. Bakın bu cümleyi unutmayın. Alim ahiret zenginidir. O ahiret adamı olmuştur. Bu dünyada yaşar. Ne diyor Efendimiz? Bana dünyanızdan üç şey sevdirildi. Bakın daha bu kelimenin tefsiri yeterince yapılabilmiş değil. Bana dünyanızdan diyor. E sen neredesin ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Dünyada değilim demektir bu. Bana dünyanızdan, bu ötelerde olan bir insanın söyleyeceği bir şey. Buradan seni davet ettiler bir yere. Şimdi biliyorsunuz biz Tokat'a gittik dört gün boyunca. Son akşam geleceğim. Gelmeden uçağa bir iki saat kalmış. Dediler ki hocam Tokat'ta neyi sevdin? Neyi beğendin? Aynı, aynı şey. Bana Tokat'ta şunlar güzel geldi. Ne demek? Ben oralı değilim, yerime gidiyorum. Buraya misafir olarak gelmiştim. Aynı şey. Aynı şey. Bana dünyanızdan üç şey sevdirildi diyor. Başka da bir daha söylememiş. O sözün önü yok, arkası yok. O kadar. Bitti. Alim ahiretlidir. Ahiret adamıdır. Ahiret tarafından bakar. Kasas suresinin son iki sayfasını okuyunuz. Orada zenginle alim arasındaki fark. İlim ehlinin insanları irşad etmesi. Alim sürekli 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 irşad eder. İrşad etmeyen alim olamaz. Nefsini irşad edecek, ailesini, çevresini, eşini, dostunu, kime sözü ulaşıyorsa öyle olacak.
Fedakar olacak, gayretli olacak. Rüzgarları etrafında dönse bile, kasırgada oluştursa bile morali bozulabilir, canı sıkılabilir, acı çekebilir ama acıyı içine atacak, koşacak. Acıyı içine atacak, koşacak. Başka türlü alim olamaz. Bir daha söyleyelim, ilim neyle artar? Okumakla, dinlemekle, düşünmekle. Bereketi nedir? Yaşayacak, yayacak, takvayı kuşanacak, ihlasla beraber. İşte bunlar. Allah bizi onlardan eylesin inşallah.